Merhaba, bugün beraber nefes çalışması yapacağız. Burnumuzdan üç saniyede nefes alıp altı saniyede veriyor olacağız. Önce rahat bir oturuşa gel. Altına istersen minder alabilirsin. Omurgan dik, omuzların rahat, gözlerin kapalı olsun. Önce güzel bir nefes al burnundan ve burnundan boşalt. Ve al nefes. iki, üç, ver. iki, üç, dört, beş, altı. Al. iki, üç, ver. iki, üç, dört, beş, altı. Al. iki, üç, ver. iki, üç, dört, beş, altı. Al. iki, üç, ver. iki, üç, dört, beş, altı. Al. iki, üç, ver. iki, üç, dört, beş, altı. Al. iki, üç, ver. iki, üç, dört, beş, altı. Al. iki, üç, ver. iki, üç, dört, beş, altı. Al. iki, üç, ver. iki, üç, dört, beş, altı. Al. iki, üç, ver. iki, üç, dört, beş, altı. Al. iki, üç, ver. iki, üç, dört, beş, altı. Kendi nefesine dön. Bir nefes daha. Ellerini göğüs kafesinde birleştir. Son kez derin bir nefes al. Nefesi verirken başını parmaklarına düşür. Hazır olduğunda pratiğini bitirebilirsin. Namaste.